Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Keyifleriniz yerinde mi? 50 abone olursak ya döner efsanesi ya Brawl Stars videosu dedik ve Brawl Stars videosu çekmeye karar verdim. Ve bugün bir kademe Meeple'miz var ve Meeple'yi 10 kademeye çıkarmaya çalışacağız. Biraz zor olacak ama deneyeceğiz. Tek giriyorum, hadi başlayalım. 10 yapamayız da belki 7-8 anca yapabiliriz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. 51 abone olmuşuz. Sizi çok seviyorum. Başlayalım. Burada kim var? Abi Sandy. Sandy. Aldık işte bu kadar. İlk kez deniyorum. Aslında güzelmiş. Süper şarjı yok. Neyse. Şey çok yavaş. Tek sıkıntı o var. Bir de ultisini deneyeceğim. Lan daha ne 4 savaşçı kaldı lan. Aha da Carl geliyor. Gelsene lan bili bili dop. Aha da aldık. Çok basitsiniz. Aha da. Lan nasıl kazandım ben onu? Lan beleş kazandık lan. Beleş valla. Beleş birinci olduk. Tekrar oynayalım. Şimdi devam ki. Tik seni ben yerim ya. Ben seni yerim. Tike tek attım oğlum. Bakalım Meeple'yi kaç kademe yapabileceğiz. Ben 8-9 yapabileceğiz ama hedefimiz 10. Yaparız mı 10? Yaparız tabii. Aha burada Rico var. Haber lan. Aman. Lan hareket etme ha. Allah bedemek. İşte bu. Sallama benim ki. Sen de sal onu bakayım. Ya hayır, öldüm ya. Hayır. Ben şuradan kaçmam lazım. Hayır ya. Telefon dondu ya. İkinci kademe oldu. Devam. 2 oldu daha. 2.
Evet arkadaşlar, 100 abone de sürpriz futbol videosu geliyor, evet. 100 abone olursak futbol gelecek bu sefer. Döneri çektik abi. Şeyi çektik. E-futbol neden gelmesin yani diye düşündüm. Ve 100 abone de e-futbol gelecek. 100 abone de futbol videosu çekeceğiz. Oha, burada kaç tane yük var lan. Al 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 al, çök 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 çök. Çök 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 çök. Çök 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 Allah. Düş lan bakayım. Helal. Burada sende var. Hadi ne haber? Allah, burada ölmeyeyim de ben. Hayır, öldüm öldüm, hayır hayır hayır. Hayır git Pem, hayır Pem git. Pem git Pem. Pem git. Oh, canım olsun şurada. Ölüyorduk ya. Ha, Surge var. Allah sana. Allah bedemek. Kimle kaldım ben? Surge'la kaldım ya. 11 yüklü Surge. Burada. Abi ben nasıl alayım 11 yüklü Surge var ya. Çok zor abi. Devam. 3 olmuş muyuz? Hayır. Oo, bir sürü görev geldi lan. Devam devam. Devam. Ve arkadaşlar 200 abonede de kanalı kapatsam mı diye düşünüyorum. Yani çok abone ve videom ve like'larım yok aslında. 200 abone olunca kapatabilirim. Ama istiyorsanız kapatmayabilirim yani. Devam ki yapabiliriz. Bu sen bana nereden vurdun ya? Allah sana. Allah pedemek. Allah. Benim yükümü çalmak neymiş gördüm. Ha, beleş iki yük var. Koş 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 koş. Arkadaşlar video biraz uzun olabilir. 10-15 dakika. Aslında 20 dakika falan. İkisi birden alır mıyım Allah yoksa? Arkadaşlar Meeple ultisi neye yarıyor ya? Duvarın içine. Lan duvarın içine mi geçemiyor? Ne yapıyorduk biz? Yes! İşte bu, kazandık. Devam ki. 3 aldık arkadaşlar. Ve 8 görev daha geldi. Tekrar oynayalım. 3. kademe olduk.
Nerede bu? İşte bu kadar. Abi şey çok yavaş doluyor ya. Bir tek sıkıntısı o, bir de ultisini anlamadım. Deneyeceğim ulti. Duvardan ne geçebiliyorduk ultide ya galiba. Allah ben şimdi ulti multi deneyecek. Ne yapıyor bunda ya? Ultisini anlamadım arkadaşlar, yorumlara yazın. Hiçbir şey anlamadım ultide. Aha gördüm seni. Allah'ım. Bom işte bu be. Çaldım sanki biraz da neyse. Yes, iki görev daha geldi. Daha bir sürü görevimiz var. Ve dördüncü kademeye ulaştık. Dördüncü kademedeyiz. Hadi be, bugün onu geçebilir miyiz? Aga be ya. Orada Nani var la. Gelsene ya. Pusu kuracaktım ben. Enayi görmedi beni. Aha. Allah beleşik var burada. Hadi size de şöyle bir tane atayım sana da. Lan bu ölmemiş mi? Kim nerede? Nerede lan? Ben nereden buldum? Ya kaçmasana la. Bana. Gel ama. Yeah. Yeah. Yine kazandık. İşte bu. Ve 5. kademeye ulaşıyoruz. 5. kademeye ulaştık.
Piper, ben seni yakından alırım ama. Görüşürüz. Piper'a yazık oldu lan. Allah rızası için biri şu Meeple'in ultisini yazsın yorumlara. Ne işe yarıyor ya? Ben yeni dinliyorum karakteri. O yüzden bilmiyorum. Bak attım boş iş. Gelin Allah sana. Kaçtı ya. Allah. Nereye kaçacağım? Kime vuruyorsun oğlum sen? Oha. Devam ki. Ultisi ne işe yarıyor? Kimle? Bulla kaldık ya. Bul bizim ağzımıza sıçar.
Silence is golden.
Yes baby. Uçtu bu kadar. İki kere. Ne klasik görebilir. 10 dakika oldu arkadaşlar. 17 dakikada 18 dakikaya kadar oynarız.
Time to roll.
Allah sana versin.
Violate the player agreement.
Hayır. Allah belanı. Hayır lan.
Intelligence wins.
Bunun adı neydi ya? Benim ağzıma oturtturacak şimdi bir tane. Puh. Ona koydum. İşte bu kadar.
You broke the rules.
Hesaplaşma. Kaldık.
Kardeşim yapmış. Sen yapmışsın tamam.